Yolcu kalmasın. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. Sana 3 kere alkış. Aferin. Minnettarlığımın belirtisi. Albüme yaptıklarına bayıldım. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Macera başlıyor. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hadi. Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika. Kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Bugünü hatırlıyorum. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Yolcu kalmasın. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. Fön makinesi. Fön makinesi kurutma işlemini hızlandırır ve kullanması çok eğlencelidir. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Hacimlendirici.
Harika gidiyorsun. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. New York'a hiç uyumayan şehir denir. Umarım iyi dinlenmişsindir.